Koronavirüsü Covid on dokuzun insanlarda ölüm riski bulunduran solunum yolu enfeksiyonlarına neden olduğu görülmektedir. Korona iki bin on dokuz yılında dünyaya yayılmasıyla birlikte önü alınamaz bir salgına dönüştü. Hala insanlığı tehdit eden bir mikrop olma özelliğini sürdürüyor. H T L Güneş U V cihazına Güneş markasını ultraviyole teknolojisinin güneşi taklit eden bir teknoloji olması sebebiyle verdik. Ultraviyole ışınlar iki yüz elli dört nanometre büyüklüğünde olan ışık parçacıklarıdır. Bu ışık parçacıkları mikropların içinden geçebilecek kadar küçük olup mikrobun D N A ve R N A'sındaki bağları kopararak mikrobu öldürür. Mikroplardan korunmak için ortam sterilizasyonunun en kolay ve etkili yollarından biri de ultraviyole ışınlardır. H T L Güneş U V cihazımız koronavirüsüne karşı da etkili olduğunu Sağlık Bakanlığı'nca yetkili bir laboratuvarda test edilerek ispatlamıştır. Virüslerin havada asılı mı kaldığı, yere mi düştüğü konusu hep merak edilmiştir. Virüs, bir saç telinin yüz altmışta biri kadar o kadar küçüktür ki bir saatte ancak üç santim, on saatte otuz santim kadar aşağıya düşer. Bulunduğunuz ortam içinde bir hava akımı yoksa, virüsün bir metreden aşağı düşmesi tam otuz altı saat sürmektedir. Bu da kapalı ortamlarda büyük risk oluşturmaktadır. H T L ürünleri, koronavirüsü başta olmak üzere tüm virüsler, bakteriler, küfler, maytlar, mantarlar, sporlar üzerinde etkilidir. D N A ve R N A'sı olan mikroorganizmalara karşı etkili olduğu ispatlanmıştır. H T L Güneş U V cihazımız üzerindeki özel sensörler ve donanım sayesinde cihazı açtıktan bir dakika sonra çalışır. Bu süre içerisinde sizin ortamı terk etmenizi bekler. H T L Güneş U V cihazımızın üzerinde çalışırken insan ve canlı bulunmamasına ilişkin okunaklı uyarılar mevcuttur. Çalıştıktan sonra otuz saniye sesle uyarır. Ortamda cihazdan haberi olmayan ve cihazın görüş kapsamı dışında kalanları da uyarır. H T L Güneş U V cihazımız ibadethanelerde, iş yerlerinde, petrol istasyonlarında, eczanelerde, hastanelerde, diş kliniklerinde, sağlık ocaklarında, noterlik, kargo, posta kuruluşlarında, açık ofislerde, okullarda, eğitim kurumlarında, hastanelerde, diş kliniklerinde, sağlık ocaklarında, bekleme salonlarında, konaklama tesislerinde, açık ofislerde, kafe, lokanta, fast foodlarda, soyunma kabinlerinde, asansörlerde, çalışma ofislerinde, toplantı salonlarında, daha kısaca insanların yoğun olarak bulunduğu her yerde kullanılabilir.
H T L Güneş U V cihazımızın ayaklı modelini kolayca taşıyabilmeniz ve birden fazla ortamı temizleyebilmeniz için tasarladık. Portatif olan bu model işiniz bitince kolayca sökülerek kutuya girebilmekte ve saklanabilmekte veya başka ortamlara taşınabilmektedir. H T L Güneş U V cihazları yirmi yedi yıldır yüksek güvenlikli laboratuvar, kuru oda ve temiz oda üreten H T L firması tarafından üretilmektedir. H T L firmasının I S O dokuz bin bir kalite belgesi de bulunmaktadır. Ürünümüz tüm Avrupa ülkelerinde akredite olmuş bir üründür. Şimdi gelin güneşi nasıl taklit ettiğimize birlikte bakalım. Önce aydınlık ama güneş ışığının doğrudan girmediği kapalı bir ortamda ultraviyole ışık düzeyini ölçelim. Görüldüğü gibi aydınlık ama güneşin doğrudan girmediği bir ortamda bir santimetre kareye düşen U V değeri sıfır nokta bir mikrojul olarak görülmektedir. Şimdi güneşe çıkıyoruz. Sensörümüzü güneşi görecek şekilde ayarlıyoruz. U V metremizin ekranındaki değeri okuyoruz. Güneşin tam tepede olduğu, hava açıkken Ağustos ayının son günlerinde İstanbul'da yaptığımız ölçümde bir santimetre kareye düşen güneşin ultraviyole ışığı yirmi bir nokta dört mikrojul olarak görülmektedir. Şimdi bir de H T L Güneş U V cihazımızın U V değerlerine bakalım. bir metre mesafede cihazın U V ışınım değeri yüz on dokuz olarak ölçülmüştür. Bu değer güneşin yaklaşık altı katıdır. Işığa yaklaştıkça bu değer bin değerinin üzerine çıkacaktır. Uzaklaştıkça düşecektir. Cihazın ne kadar çalışacağı, en uzak noktadaki hedef virüsün ölmesi için gerekli ışınım değerine göre hesaplanır. Mesafe uzadıkça süre mesafenin karesi kadar artar. Bu nedenle ışığın mikropların yoğun olduğu bölgeye yakın olarak konumlandırılması verimi arttıracaktır. Duvar ve tavan tipi modelimiz olan kabin modeli, cihazın sabit kalacağı yerlerde tercih edilmektedir. Bu cihazımız sürekli açık konumda bulunacak şekilde tasarlanmıştır. Ortama giriş çıkış oldukça cihazımız bunu algılar ve ortam boşaldığında ortamı temizler. Bu modelimiz özellikle asansörler, kabinler için çok kullanışlıdır. Cihaz asansörlerde asansör boş kaldıkça sterilizasyon yapar, her kullanımda temiz bir asansöre binmeleri için ortam sağlar. Asansörlerde en etkili çözüm ultraviyole ışıkla sterilizasyondur. H T L Güneş U V cihazımız, eğitimin kesintiye uğradığı salgın döneminde okullar ve sınıflar ve diğer eğitim alanları için bir çözümdür. Bu alanların düzenli bir şekilde öğrenciler yokken steril hale getirilmesi için önemli bir araçtır. Oteller de en çok insan sirkülasyonun olduğu mekanlardır. Bu mekanların her müşteriden sonra U V ile temizlenmesi bir zorunluluk olmalıdır.
Hastane mikrobundan korunmanın en kolay ve uygulanabilir yöntemi, muayenehanelerin, hasta odalarının, yoğun bakımların, ameliyathanelerin U V ile sterilizasyonudur. Hastanelerde güvenle ve hızlı kullanılabilmesi için güçlü olan H T L Güneş U V üç yüz altmış modelimiz geliştirilmiştir. Gelecekte U V sterilizasyonunun otellerde ve hastanelerde zorunlu olacağını düşünüyoruz. Hastaneler, klinikler, yoğun bakım üniteleri, hastane mikrobu olarak bilinen, önceki hastalardan kalan mikropların yoğun olduğu mekanlardır. Ne kadar yüzey temizliği yapılsa da yatay yüzeylerde ve havada asılı kalan mikroplar sonradan gelen hastalara bulaşır ve ikincil hastalıklara ve hatta ölümlere neden olur. Bekleme odalarının da gün sonlarında U V ile sterilize edilmesi mutlaka yapılması gereken bir uygulama olmalıdır. Gün içinde çok yoğun kullanılan banka şubelerinin de gün içinde ve gün sonunda belli periyotlarla U V ile steril hale getirilmesi çalışanların ve müşterilerin sağlığı açısından önem taşımaktadır. Kafeler ve kıraathaneler gibi kış dönemlerinde kapalı tutulan alanlar en çok mikroba maruz kalınabilecek alanlardır. Bunların gün içinde ve gün sonunda U V ile steril hale getirilmesi gerekmektedir. Mekan büyüdükçe ürünün tek seferde açık kalması gereken süre uzayacaktır. Ürünümüzün özel koruma teliyle ampulüne temas etmenizin önüne geçilmiştir. Ürünümüzün sigortası aşırı akımlara karşı zarar görmesini önler. Ürünün ortamın büyüklüğüne göre zaman ayar rölesi vardır. Ürünümüzün ampul ömrü dokuz bin saattir. Ampul zarar görür veya değiştirilmesi gerekirse koruma teli yaylı tarafa doğru ittirilerek çıkartılır. Sonra eldiven giyilir, ampul sabitleme yayından kurtarılır, sağa sola hareket ettirilerek yukarı doğru yavaşça çekilerek çıkarılır ve değiştirilir. Sonra koruma teli önce yaylı kısım, sonra diğer kısım yerleştirilerek takılır. Ürünün kablosu sökülebilirdir. Kablo girişi aynı olmak üzere daha uzunu ile değiştirebilirsiniz. H T L Güneş U V cihazları güvenle kullanımınıza sunulmuştur. H T L Güneş U V ile koronadan korunun. İş yerinizi virüslerden temizleyin, çalışanlarınızın ve müşterilerinizin sağlığını koruyun.